Zaten
Ya artık şu konuşuluyor aileler arasında, etrafımda, çevremde, başka çevrelerde. Ya çocuğum Fenerli olacak, niye yapayım diyor. Fener, yani çocuğunun Fenerbahçeli olup olmamasını tartışıyor artık aileler. Niye biliyor musun? Mutlu bir hayat olsun diyor. Şampiyonluk görsün diyor. Yani bir, bir korkunç bir hal almış. Ama öyle bir ko- kongrede konuşuluyor ki dört dörtlük her şey ya. Yani bak kongreyi dinlesen ve böyle derin bir uykudan, yani yedi on bir senelik bir uykudan kalksan dersin ki on bir senenin dokuzunu Fenerbahçe şampiyon oldu dersin. Fenerbahçe kongresini dinlediğinde. Galatasaray kongresini dinlediğinde dersin ki Galatasaray başarısız dersin. Bunlar başarılı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor dersin. Bak net fark bu. Açın kendiniz izleyin. Buradaki konuşmaları izleyin. Buradaki konuşmaları izleyin. Geçen sene lig başladı. Süper Kupa'da beş sıfır yenildi Galatasaray Beşiktaş'a. Paramparça ettiler Okan Buruk'u. Ben size daha üst, daha ileriye gideyim. Benim aklıma değil, Galatasaray camiasını bilmem etmem. Hani orada oynamadım, etmiyorum, sadece milli takımdan arkadaşlarım, abilerim var. Galatasaray bu sene Şampiyonlar Ligi'nde başarısız olsun. Ligde de ne bileyim ikinci veya puan farkı şu bu şampiyon olamasın. Başkan da gider, Okan Buruk da gider. Bak bunu da burada kalsın bu programda. Bu ne biliyor musun? Bu işte büyük camia refleksi. Fenerbahçe bunu kaybedeli zaten on bir sene oldu. Tekrar hatırlatayım. Aziz Yıldırım dört sene şampiyon olamıyor diye başkanlık koltuğuna yirmi senelik başkan gitti ve Ali Koç bir umutla geldi. Ali Koç yedi sekiz senede şampiyon olamıyor ama her sene şampiyonmuş gibi o koltukta oturuyor ve, ve sürekli bir mesaj veriyor. Bırakacağım diyor, bırakmıyor. Stat yapacağım diyor, yapmıyor. Çivi çakacağım diyor, çakmıyor. Her programda bir şey anlatıyor. Biri diyor ki Osimhen nerede oynayacak? Bizde üç santrafor var diyor. Biz Osimhen'i hiç istemedik diyor.